Şimdiye kadar benim sevdiklerimin, ailemin canını yakmamış kimseye elimi sürmedim.
İyi o zaman. Listeye beni de al. Çünkü bundan böyle sadece aileni değil, beni de koruyorsun.
Şekle bak şekle. Neyin peşindesin oğlum sen ha? Ne işler karıştırıyorsun?
Şu işi halledelim, anlatacağım.
Ya neyi anlatacağım? Yamaç!
Kendimi sattım. Çukur'a bir şey olmasın diye kendimi sattım, feda ettim. Oldu mu?
Ne dedin lan sen?
Çocuk ne dedin sen?
Yamaç Erdenetlerin yanına geçmiş.